Aa, kızım.
Karsu kavga mı ettiniz?
Aa, ne oldu?
Atilla ve babasının düşmanı olan bir adam bugün Deniz'i kaçırmış.
Ne?
Atilla da gidip onu kurtarmış. Deniz o yüzden sabah okulda yokmuş. Atilla sonradan bırakmış onu okula.
Allah'ım biz nasıl adamlara çattık ya?
Ah, yavrum ne kadar korkmuştur.
Ya ben sanki çok büyük bir suç işlemişim gibi aşık olmanın cezasını bu şekilde mi çekeceğim ya? Bu mu? Bu kadar zor olmamalı birini sevmek, böyle bir bedel ödenir mi ya?
Maalesef kızım, bu kadar zor işte. İnsan sevdiği yerden sınanır. Hiç şaşmaz.
Bu kadar mı zor?
Bu kadar.
Tamam olmuyor demek ki işte. Ya ne olur uzak durun şu adamlardan.
Yok zaten bitti bu saatten sonra hiçbir şekilde ben onun, onun nefes aldığı yerde nefes alamam. Bitti. Söz konusu benim çocuğum. Bitti.
Reha öğrenirse ne olacak?
Aman sakın, sakın Reha bilmemeli.
Bence de bilmemeli ama ya Deniz söylerse?
E, tembih edeceğiz.
Ne diyeceğiz? Yalan söylemesini mi söyleyeceğiz çocuğa? Anne olmaz öyle şey.
İyi o zaman gitsin söylesin. Reha da delirsin. Atilla'ya saldırmaya kalkarsa ne olacak? Hasan Bey devreye girecek, kan gövdeye götürecek.
Deniz zaten söylemez. O da biliyor babasını.
Çocuklara güven olmaz.
Yok ben bu, bu, bu riski göze alamam, söylerim ben.
Yapma.
Karsu delirme.
Olaylar esas Reha bunu bir başkasından öğrenirse çığırından çıkar anne. Ben, ben burada mağdurum, ben de mağdurum ya. Ve doğru olanı yapmam lazım, gidip söyleyeceğim.
Allah'ım nereden gelip girdiler hayatımıza bunlar ya? Hayır, artık kiracım da değil, evden de çıkaramam. Biz de bir yere kıpırdayamayız. Altı aylık kirayı verdik. Zaten durumlar fena.
Dip dibeyken nasıl olacak?
Hiçbir şekilde ne onunla ne babasıyla hiçbiriyle görüşmeyeceğiz, tamam mı?
Bana niye bakıyorsun? Ben zaten uzağım.
Ben kitapçıyı da bıraktım. Gitmeyeceğim bir daha oraya.
Ya işsizlik de üçe çıktı.
Irmak şu anda söz konusu benim çocuklarım. Ne iş olsa yaparım. Allah korumuş. Ben bu çocuklara bakayım.
Allah'ım geldi mi üst üste her şey, geldi mi üst üste her şey vallahi.